Gebelikte e, yüksek tansiyon riskine sahip hastalar birincisi ileri yaş gebelikleri olarak tanımlanan otuz beş yaş ve üstü gebelerdir. E, sonuçta e, yüksek tansiyon bilindiği gibi daha çok ileri yaş hastalığıdır. Tabii ki otuz beş yaş ileri bir yaş olarak nitelendirmek mümkün değil ama gebelikle beraber otuz beş yaş ciddi bir sınır oluşturmakta. Buna bağlı olarak da e, otuz beş ve hatta kırk yaş sonrasında e, bu bahsettiğimiz e, yüksek tansiyon daha fazla görülmektedir. Aynı zamanda gebelikten önce bilinen sistemik hastalığı olan, örneğin e, gebelik şe-, e, şekeri de gebelikte oluşabilen bir hastalık olmakla beraber gebelikten önce de şeker hastalığı olan bir hastada, e, yüksek tansiyon olma ihtimali daha çok artar. Ama, e, belki bunların hepsinden daha da sık görüleni yüksek kilolu, yani vücut kütle endeksi idealin üzerinde olan anne adaylarında yüksek tansiyonun da daha sık görüldüğü, e, bilinir. Ailesinde yüksek tansiyon öyküsü, e, olanların beraberinde bu demin saydığımız risk faktörlerinde olması durumunda gebelikte yüksek tansiyon riskleri daha da fazla artar.